Evet efendim, Hafif Tatlar bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bugün yine alternatif ara öğünlerden bahsedeceğiz sizlere. Dışarıdayız ya da evdeyiz, canımız meyve istiyor ve açlık krizlerimiz var ama ne yapacağımızı bilmiyoruz derseniz yine bizim için ara öğünler çok önemli. Ara öğünlerde tükettiğimiz besinler yine çok önemli. Şimdi burada ilk önce ilk amacımız taze meyvelerden bahsetmek istiyoruz. Taze meyvelerden dediğimiz zaman mesela bir tane elma tüketebiliriz efendim. Bu elmayı baktığımız zaman birazcık porsiyon olarak büyük ama biraz daha küçüğünü tercih edebiliriz. Baktığınız açlık krizlerimiz var, devam ediyor. Kan, kan şekerimizi kontrol altına alamadık. Bu durumda hemen elmamızı şöyle kesiyoruz. Dilimledikten sonra ben hemen pratiklik olması açısından şöyle aldıktan sonra alıyoruz ve şöyle çevireyim ve üzerine birazcık tarçın ilave edebiliriz efendim. Tarçın çok güzel kan şekerini dengeye alır ve bunu tüketmek çok daha keyiflidir. Ve kan şekerimizi dengelediği için güzel bir şekilde alternatifimiz olmuş olabilir. Şimdi dışarıdayız. En büyük sıkıntılarımızdan birisi meyve. Hemen tüketebiliriz. Bir mandalinamız varsa hızlı bir şekilde arabamızda bulunabilir, yanımızda taşıyabiliriz. Çocuklarımız için aynı zamanda gayet güzel bir şekilde alternatif olmuş olacak. Bu bizim kış dönemine geçerken hem bağışıklık sistemimizi güçlendirecek hem de aynı zamanda anti-aging'tir. Ve diğer taraftan e, baktık yine vakit bulamadık. Hemen efendim galetalarımız var, kepekli galetalarımız var. Yalnız bu kepekli galetalara kepek kullanırken özellikle şuna dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Kansızlığınız varsa kepekli ürünleri çok fazla tercih etmiyoruz. Özellikle kepeksiz olanları tercih etmeye çalışın. Ama eğer kansızlığınız yok, kendinizi çok iyi hissediyorsunuz, halsizlikler, yorgunluklar yok, hemen pratik bir şekilde iki, iki tane ya da üç tane şeklinde bir ara öğünle güzel bir şekilde kan şekerinizi dengeleyebilirsiniz. Şimdi biz neden ara öğün diyoruz? Ara öğün dememizdeki maksadımız bir sonraki öğüne çok fazla acıkmayalım, daha az tüketelim diye. Ya da baktınız biz bisküvi bulundurmak istiyorsunuz yanınızda. Hemen bir bisküvi yiyebilirsiniz. İki tane bisküvi yine bir ara öğün yerine geçer efendim. Veya pirinç patlakları bizim için yine alternatiftir. Veya canınız çok tatlı istiyor ve yapamıyorsunuz. Sizin diyetinizde olmazsa olmazlarınız varsa eğer bizler için önemlidir bu. Nedir? Eğer çikolata seviyorsanız sizin hayatınızda çikolata olmalı. Ama miktarını iyi ayarlamak lazım. Mesela yarım Sütlü çikolata olabilir ama biz daha çok bitter çikolatayı tercih ediyoruz. Bitter çikolatanın çünkü kalori miktarı daha güzeldir ve çikolata miktarı daha iyi olduğundan dolayı hem de zayıflamaya büyük bir etkisi vardır. Baktınız açlık krizlerinizi engelleyemiyorsunuz, atıştırma ihtiyaçlarınız yine devam ediyor. Ne yapıyoruz o zaman? Mesela çubuk, çubuk kraker tercih edebiliriz efendim. on beş tane kadar, yani yarım paket bir ara öğüne yine tekabül edecek. Ara ara tüketebileceğiniz mesela bir dilim ekmek eşittir bir çay bardağı beyaz leblebidir efendim. Baktınız kendinizi tutamıyorsunuz. Ara öğün yerine aralarda gün içerisinde tüketebileceğiniz de bir çay bardağı leblebi de tüketebilirsiniz efendim. Afiyet olsun diyoruz. İnşallah bir diğer programda görüşmek üzere.